Mücadele sonunda San Lorenzo'nun yıldız defansı Eşref Akman'la birlikteyiz. Bugün zorlu bir galibiyet aldınız. Neler söylemek istersiniz?
Senin de söylediğin gibi Melih'ciğim, e, zor geçti maç. Gençler e, bayağı koşuyorlar, tempolu oynuyorlar. Ama buna rağmen biz e, tecrübemizle maçı aldık. İyi kapandık. Kontra ataklara hızlı çıktık. Birol'un, Mehmet'in bitiriciliğiyle maçı çözdük. E, Murat abi de kalede devleşti işin gerçeği. E, bu arada bir şey belirtmek istiyorum. E, amcası vefat ettiği halde bugünkü maçımıza gelen Birol kardeşimize de öncelikle başsağlığı diliyorum ve teşekkür ediyorum. Bize böyle fedakar topçular lazım. Bir de Arjantin'deki San Lorenzo e, takımıyla irtibata geçtik. Orada Barbara mıydı Mehmet Bey yöneticinin ismi? Barbara kardeşimiz e, bize sonsuz desteklerini ve teşekkürlerini iletti. En kısa zamanda Golden League ailesiyle irtibata geçip e, buraya geleceklermiş. Misafir edeceğiz kendilerini. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.